Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. A Y T Edebiyat konularını anlattığımız videolarımızla devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz uyak düzenleri, yani uyak örgüsü olacak. Daha sonra uyak şemasıyla derslerimize devam edeceğiz. Öncelikle uyak ve redif kavramlarını bir daha hatırlatayım ben hemen kısaca. Ee, mısra sonlarında yazılışları, okunuşları aynı, anlam ve görevleri farklı ses benzerliklerine e, uyak, kafiye dendiğini daha önceki dersimizde söylemiştik. Redif ise hem yazılışları, okunuşları aynı, hem anlam ve görevleri aynı ses benzerlikleri olacaktı. Redifi özellikle e, sözcüklerin eklerinde ve birbirine benzeyen, aynı anlam ve göreve gelebilecek olan e, yerlerde aramak gerektiği üzerinde durmuştuk. Kafiyenin yani uyağında kelimenin köküyle diğer kelimenin e, kökünde ya da gövdesinde ya da ekinde e, aranacağını ve nasıl aranacağını göstermiştik önceki videolarımızda. Şimdi uyak çeşitlerinden bahsedeceğiz. E, Türkçe'de en çok kullanılan uyak e, çeşitleri e, düz uyak, çapraz uyak, sarmal uyak, Batı edebiyatından edebiyatımıza geçmiş olan e, örüşük uyak da e, kullanılmış ama Batı etkisindeki edebiyatımızdan sonra bu özellikle görülüyor. E, kafiye çeşitlerini de isterseniz bu arada hatırlayalım, fayda var. Neydi? Bir tek ses benzerliği yarım uyak, iki ses benzerliği tam uyak, üç ve daha fazla ses benzerliği zengin uyak. Bir kafiye sözcüğünün diğer kafiye sözcüğü içerisinde aynen geçmesine de tunç uyak adını vermiştik. Eğer sözcük halinde bir kafiye varsa ona da cinaslı kafiye adını veriyor idik. Evet arkadaşlar, edebiyatımızda en çok kullanılan, en bilinen, en sevilen, insanların en çok etkileşimde olduğu nazım şekillerinde kullanılan uyağımız düz uyaktır. Hemen özelliklerine bakıp sonra şiir üzerinde uygulamasını görelim. Bir dörtlükte birinci dize ile ikinci dizenin kendi arasında, üçüncü dize ile dördüncü dizenin kendi arasında uyak olmasına düz uyak adı verilir arkadaşlar. Dörtlüklerde A, A, B, B veya A, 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 B, C, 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 B şeklinde de görülür arkadaşlar. Ee, bunların Hem A A B B şeklinde olanı hem A A B şeklinde olanı ikisi de düz uyaktır. Karşınıza böyle çıkacak arkadaşlar. Ve beyitlerde kendi aralarında kafiyeli olan mesnevi nazım şeklinde özellikle A A, B B, C C böyle uzayıp gider. Şiir üzerindeki uygulaması: Bursa'da bir eski cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su. Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Evet, kafiye sözcüklerine hemen bakıyoruz. Avlusu, su, duvar ve çınar. Avlusu ile su kendi içinde kafiyeli, duvar ve çınar da kendi içinde kafiyelidir. Tabi bu aynı zamanda A, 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 B şeklinde de olabilirdi. İkinci uyağımız çapraz uyak arkadaşlar. Bir dörtlükte birinci dize ile üçüncü dizenin, ikinci dize ile de dördüncü dizenin kendi arasında uyaklı olmasına denir. Şekilde daha net anlaşılır. Sevgin bana ilaç oldu, ayarttı yaşam dağımı, yüreğim hep sevinç doldu, aşkın yeşertti bağımı. Hemen bakıyorum kafiye sözcüklerine. Oldu, doldu, dağımı, bağımı. Evet, redifleri çıkardıktan sonra oldu ile doldu da tam kafiye, du'lar redif oluyor. Yani birinci mısra ile üçüncü mısra, ikinci mısra ile dördüncü mısra şu şekilde daha rahat görüyorsunuz. A, B, A, B şeklinde bir uyak varsa herhangi bir yerde zaten burada bir çaprazlama söz konusu görüyorsunuz. Çapraz uyak adını almış. Diğer bir uyak çeşidimiz sarma ya da sarmal uyak arkadaşlar. Bir dörtlükteki birinci dize ile dördüncü dizenin, ikinci dize ile üçüncü dizenin kendi arasında uyaklı olmasına denir. Hemen örneğimiz üzerinden bakalım. Bu yalan dünyada, bu can kafeste, yaprak döker dalın, kış olur dağı. Güllere bezense gönlünün bağı, azalır ömrümüz her bir nefeste. Hemen seslerden zaten çıkarmanız lazım artık yavaş yavaş arkadaşlar. Kafeste, nefeste, dağı, bağı. Yani bir ile dört, iki ile üç, A, B, B, A şeklinde bir kafiye şeması, bir kafiye örgüsünün olduğunu herhalde görüyorsunuz. Çok da net bir şekilde anlaşılıyor.
Diğer bir kafiye e, şeması, örgüsü örüşük uyak. Arkadaşlar bunu özellikle söylemiştik. Batı şiirinden Türk şiirine geçmiş olan bir uyak türüdür. Yani bin sekiz yüz altmıştan sonra Avrupa'dan ithal ettiğimiz nazım şekillerinde özellikle görülüyor. Nelerdi onlar? Sone, terzarima, e, divan edebiyatındaki müstezat biliyorsunuz biraz daha e, serbest hale getirilerek serbest müstezat, e, balat gibi nazım şekilleri var. Özellikle örüşük uyak terzarima türü, terzarima nazım şeklinin uyağı şeklinde de görülüyor. Böyle gelebiliyor karşımıza. Üç dizeli bentlerden oluşuyor. Dolayısıyla e, üç dizenin uyak şekline göre isim alıyor. Yani e, üç mısralık bentlerden oluşan bir nazım şeklinden bahsediyoruz. Birinci mısra A, ikinci mısra B, üçüncü mısra A şeklinde. Yani A, B, A, sonra e, B, C, B şeklinde devam ediyor. Sonra C, D, C şeklinde devam ediyor. Böyle devam eder eder. Üç mısralık bentler bittikten sonra tek mısralık bir bitiş ile biter bu nazım şekilleri. Kafiye şeması da aynen bu yapıya uygun olarak düzenlenmiş. Karşımıza öyle geliyor arkadaşlar. Mavi bir gölge uçtu pencereden. Baktım avare bir küçük kelebek. Yaramaz geldi kim bilir nereden. Hemen kafiye oluşturan sözcüklere bakıyoruz. Pencereden, nereden, ortadaki farklı. Yani birinci ile üçüncü mısranın kafiyesi aynı, ikinci mısranın farklı. Aynen diğer bentlerde bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Karşınıza böyle çıkacak, unutmayalım. Ahenk unsurları bölümünün son bölümünde arkadaşlar aliterasyon, asonans ve sözcük tekrarları var. Onlarla şiirdeki ahenk unsurlarını bitireceğiz artık. Sonra şiir çeşitleriyle derslerimize devam edeceğiz. Diğer bir <clears throat> ahenk unsurumuz aliterasyon, alliterasyon şeklinde de yazılıyor. Karşınıza çıkarsa aynı şey, şaşırmayınız. Nedir aliterasyon? Söze güzellik ve ahenk katmak amacıyla bir dize veya beyitte yine ahenk oluşturacak biçimde aynı ünsüzün, lütfen dikkat edelim, ünsüzün yani sessiz, ünsüz bir harfin tekrarlanmasına aliterasyon adı veriliyor arkadaşlar. Evet, ders kitaplarınızda olan Su kasidesinden, Fuzuli'nin Su kasidesinden alınan muhteşem bir beyt.
Dest busu arzusuyla ger ölürsem dostlar, küze eğlen toprağın sunun anınla yare su. Şiiri okurken, beyti okurken buradaki S ünsüzlerinin bir ahenk oluşturduğunu, kulağınıza sürekli S, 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 S şeklinde duyulduğunu herhalde fark ettiğini zannediyorum. Dest, busu, arzusuyla ger ölürsem dostlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane S ünsüzü aliterasyon dediğimiz şeyi oluşturuyor arkadaşlar. Başka örnekler de var. Ders kitaplarınızda bakabilirsiniz. Özellikle onları tanımanız da gerekiyor. Diğer bir ahenk unsuru asonans arkadaşlar. Gene şiirde anlam, güzellik, ahenk sağlamak için aynı bu sefer ünlü seslerin tekrarlanması ile, yani ünlü ya da sesli farklı kullanımları lütfen hatırlayın. E, Türkçe'de zaten sekiz tane ünlü var. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü seslerinde birisi tekrar edilmiş olacak. Hemen sesi duymaya çalışın. E, aliterasyonda ünsüzü duyuyorduk. Burada ünlü sesi duyacağız. Şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun nadir duyabildiği taze bir heyecanla. Evet, burada da uğultu sözcüğü usanmış ruhumuzun da tekrar eden U sesi, U ünlüsünü ses olarak duymanız lazım. Şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun nadir duyabildiği taze bir heyecanla U sesi direkt asonans olarak duyulacak. Bu da bir ahenk unsuru olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Son şiirdeki ahenk unsuru sözcük tekrarı. Sözcük tekrarı aynen doğru anladınız. Şiirde ahenk oluşturmak için aynı sözcüklerin tekrar edilmesidir. Cümle içerisinde, şiir içerisinde aynı sözcüklerin tekrar tekrar geçmesidir. Hemen örneğimize bakalım. Canı için kim ki cananın sever, canın sever. Canı kim cananı için sevse, cananın sever. Yani burada can için kim canan sever sözcüklerinin ne kadar tekrar edildiğini şu altlarını çizerek gösterdiğim şekilde anlayabilirsiniz. Ee, bu kadar çok tekrar edilen bir e, sözcükte ahenk oluşturmak amacıyla e, kullanılmış olabilir. Akis sanatından çok güzel bir e, örnek hatırlıyorum.
Didem ruhunu gözler, ruhunu gözler didem, kıblem olalı Kaben, Kaben olalı kıblem. Evet, yani satırlar e, yarıya kadar bir şey söylüyor. Sonraki bölüm onun tam zıttı. Bu aynı zamanda söz sanatlarından bir e, örnektir. Ama baktığınızda aynı sözcüklerin tekrar edilmesiyle de yine bir ahenk unsuru oluştuğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde şiir türlerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.